Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Elder Scrolls evreni bildiğiniz gibi yaratılmış en büyük evrenlerden birisi. Gerek detaylarıyla gerek genişliğiyle birçok hikaye barındırıyor. Her farklı Elder Scrolls oyununda farklı bir bölgeyi, farklı bir hikayeyi keşfediyoruz. Ancak serinin sevilen MMO oyunu The Elder Scrolls Online'a sürekli yeni hikayeler eklendiği için oyuncuların biraz gözü korkabiliyor. Örneğin geçtiğimiz günlerde yayınlanmış olan High Isle bölümüyle birlikte Elder Scrolls oyuncuları yepyeni bir bölgede yepyeni bir maceraya atılıyor. Peki High Isle bölümündeki olaylara gelene kadar evrende neler oldu? The Elder Scrolls Online'ın genel hikayesi ne ve High Isle bizlere neler sunuyor? Gelin bu soruların cevabına birlikte bakalım. İlk olarak The Elder Scrolls'un evreninden ve The Elder Scrolls Online'ın genel olarak anlattığı hikayeden kısaca bahsederek başlayalım. The Elder Scrolls Online ve serideki tüm oyunlar Nirn isimli gezegenin Tamriel isimli kıtasında geçiyor. Tamriel birçok bölgeye ayrılmış durumda. Bu bölgelerde çoğu ırk birlikte yaşayabiliyor ancak genellikle her bölgede farklı bir ırkın üstünlüğü bulunuyor. Ayrıca her bölge farklı doğa koşullarına sahip ve böylece toplumların kültürleri de farklı bir şekilde gelişiyor. Her oyun kendi kendine bir hikaye anlatmasına rağmen yaşanan olaylar tüm kıtayı etkileyebiliyor. Birinci çağ Kral Eplier'ın Camoran Hanedanlığı'nı kurmasıyla başlıyor ve bilinen son hikayeyi de 4. çağın 201 yılında geçen Skyrim oyununda görüyoruz. The Elder Scrolls Online ise tüm oyunların öncesinde, yani 2. çağın 583. yılında evrenin en meşhur Dragonborn'larından olan Tiber Septim'in doğumundan yaklaşık 250 yıl öncesinde başlıyor. Peki Elder Scrolls Online'ın hikayesi nasıl başlıyor? The Elder Scrolls Online'ın hikayesinin başlamasından 4 yıl öncesinde, yani 2. çağ 578'de İmparatorluk şehrinde gerçekleşen gizemli bir enerji patlaması Nirn'i kasıp kavuran mistik artçı şoklara yol açıyor. Daedric Prensi Molag Bal'ın köleleştirme planları da böylece başlıyor. Bu karmaşanın ortasında İmparatorluk şehri ve Beyaz Altın Kule'nin kontrolü için 3 farklı ittifak mücadeleye giriyor. Daggerfall Covenant, Aldmeri Dominion ve Ebonheart Pact. 3 farklı ittifakın yer aldığı bu savaşa ise The Alliance War ya da başka bir isimle Three Banners War deniyor. Oyuncular da bu üç ittifaktan birisini seçiyor ve oyun başlıyor. High Isle nedir? Bizlere ne sunuyor? Genel hikayedeki yeri ne? High Isle bölümü ile evrende ilk kez keşfedeceğimiz büyüleyici Systres takım adalarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Daggerfall'un batı kıyı şeridinin çok ötesinde ve Absinthe denizinin karşısında yer alan Systres takım adaları çarpıcı beyaz kayalıklar, görkemli kaleler ve tehlikeli ormanlarla dolu bir yer. High Isle bölümünün sunduğu yeni bölge dışında ayrıca bölgeyi evi olarak gören Breton toplumunda ilk kez bu bölüm ile daha detaylı bir şekilde görebiliyoruz. High Isle'ın bir köklere dönüş hikayesi olduğunu söylemiştik. Bölüme de ismini veren Systres takım adalarının en büyüğü olan High Isle, oyunun başından bu yana devam eden The Alliance War ya da başka bir isimle Three Banners War'u bitirebilecek gizli barış müzakerelerinin de yapıldığı bir toplantıya ev sahipliği yapıyor. Ancak Ascendant Lord tarafından yönetilen Ascendant Order, bu barışın gerçekleşmesini istemiyor ve oyuncular kendini bir komplonun içerisinde buluyor. Bu kişinin gizemini keşfetmek de yine oyuncuların oyun içerisindeki görevlerinden birisi. High Isle'ı diğer bölümlerden ayıran en önemli detaylardan birisi de siyasi entrikalar ve komplolarla dolu olan bir bölüm olması. Diğer bölümlerin aksine bu sefer dünyanın yok olma tehlikesiyle karşı karşıya değilsiniz. Onun yerine Game of Thrones'a benzer siyasi entrikalar ve komplolarla dolu bir bölüm sizleri bekliyor. Daha önce de söylediğimiz gibi bu yeni bölümde keşfedilmeyi bekleyen bir diğer yenilik de Breton toplumu. Breton toplumunu her ne kadar daha öncesinde görmüş olsak da bu kez biraz daha derinlemesine onları keşfedebiliyoruz. Systres takım adaları High Rock eyaletinden gelen insanların torunları olan Bretonlar için bir ev gibidir ve hem antik hem de mistik bir öneme sahiptir. Muhteşem kaleleri ile öne çıkan Breton toplumunun mimarisi ise belirgin bir şekilde Ortaçağ kültürünü yansıtmakta. Third Pocket Guide to the Empire'a göre Nedic ve Altmeri soyundan gelirler. Diğer kaynaklar ise onların Atmoran ve Altmeri kanının karışımı olduğunu iddia eder ve Bretonlara bu nedenle bazen Menmeri de denir. Peki oynanış tarafındaki yenilikler neler? High Isle bölümü keşfedilecek yeni bir bölge, yeni bir hikaye ve Breton toplumu dışında da yeni içeriklere sahip. Bu içeriklerden en önemlisi de şüphesiz yeni kart oyunu Tales of Tribute. Tales of Tribute ile birlikte The Elder Scrolls Online kendi kart oyununa kavuşuyor. High Isle bölümüyle birlikte maceralara koşmaya ara verip arkadaşlarınızla veya NPC'lere karşı keyifli bir kart oyunu oynayabilirsiniz. The Elder Scrolls'un en güzel özelliklerinden birisi de geçtiğimiz yıl eklenen yoldaşlar özelliği. Bu yeni bölümle de birlikte oyuna Khajiit büyücüsü Ember ve Breton şövalyesi Isobel Velois yoldaş olarak eklenecek. Breton şövalyesi Isobel Velois'i de oyun dünyasının tanınan isimlerinden Laura Bailey seslendiriyor. Kendisini daha öncesinde Critical Role ve The Last of Us'ta görmüştük. Diğer yoldaşlarda da olduğu gibi yeni gelen yoldaşlar da sizlerle birlikte savaşmak, size eşlik etmek ve yeni hikayeler anlatmak için oradalar. Tüm bunların yanı sıra yeni zindanlar, yeni hazineler ve yeni etkinlikler de yıl boyunca devam edecek olan sizleri bekleyen içerikler arasında. Peki önceki bölümleri oynamaya gerek var mı? The Elder Scrolls Online'da şu ana kadar gelen ek paketlerle birlikte birçok farklı hikaye ve birçok farklı mekan gördük. Birçok hikaye farklı bir konuyu anlatsa da daha önce de dediğimiz gibi dolaylı yoldan da olsa bazı hikayeler birbirini etkiliyor. Bu yüzden dilerseniz son paketi alarak, ki şu anda bu High Isle paketi oluyor, ya en baştan başlayıp her şeyi öğrenebilir ya da son hikayeyle direkt olarak bir şeyi kaçırmadan oyunun evrenine dahil olabilirsiniz. The Elder Scrolls Online'a ister High Isle ile başlayın, ister hali hazırda oynuyor olun, seviye konusunda bir sıkıntınız olmayacak. Oyunda level scaling olduğu için düşmanlar sizin seviyenize göre seviyeye sahip oluyor ve seviyeniz düşük kalarak zorluk çekmiyorsunuz. The Elder Scrolls evreni kesinlikle keşfetmesi en keyifli evrenlerden birisi ve Elder Scrolls Online'da bu evreni keşfedebilmek ve eğlenebilmek için müthiş bir araç. High Isle bölümü ise oyuna başlamak için kesinlikle doğru bir bölüm. Bu yüzden lafı daha fazla uzatmayıp Elder Scrolls Online'da sizlerle görüşmek üzere diyelim. Şimdiden iyi oyunlar.